Kadınların haklarını elinden almak, kadınları erkek egemenliği altında yaşamaya razı etmektir. Yapmayın bunu. Rahat bırakın bizi. Kadınım ben. Kimseden utanacak bir yüz taşımıyorum. Kimseye eğilecek baş taşımıyorum. Kendi bedenimden, kendi varlığımdan ben sorumluyum. Kimseye verilecek hesabım yok benim.
Kadın gibi bir dünya istiyoruz. Kadın gibi gülen, kadın gibi konuşan, kadın gibi üreten, kadın gibi vefalı, kadın gibi zarif bir dünya istiyoruz.
Doğumla başlar yaşam. Emektir, yürektir kadın. Kadın anadır, yardır, yoldur, yoldaştır, güneştir. Güneşi söndüremezsiniz. El ele, gönül gönüle kenetliyiz. Bizi asla öldüremezsiniz.
Yaşadığın yerden, sahip olduğun etnik kimlikten, içinde bulunduğun sınıftan, mensubu olduğun dinden, konuştuğun dilden, cinsiyetinden ve cinsel yöneliminden bağımsız olarak bütün insanların onurları eşittir.
Eşitlik, erkeklerin bahşettiği bir hediye değil, varoluştan gelen doğal bir haktır. Alınamaz, satılamaz, devredilemez, geçersiz kılınamaz.
Emeğin cinsiyeti olmaz, niteliği olur. Bu bağlamda eşit işe eşit ücret, eşit işte eşit yükselme imkanı her cinsiyet ve yönelim için aynı olmalıdır.
Erkekler şunu bilecekler ki doğuşlarımız bizim elimizde değildir. Ne onların erkek olarak doğmaları bir marifet, ne de bizlerin kadın olarak doğmaları bir suçtur.
Dinsel retoriklerle süslendirilmiş cennet vaatli annelik kadının yazgısı değildir. Çocuk iki tarafın ortak ürünüdür ve yetişmesinde kadın kadar erkek de sorumludur.
Kadınların bedenleri de nedenleri de kendilerine aittir. Bu koşullarda bir dünyaya varsanız, işte elimizi uzatıyoruz tutmak için. Yok, değişmemekte ısrarlıysanız çekiyoruz elimizi elinizden. Çekin elinizi ruhumuzdan ve bedenlerimizden.
Nar olun ey kadınlar, aynı kabukta herkes, tek yürek olun tek ses, yaşam koksun her nefes.
Gülmek zamanı şimdi, gülünce açsın güller, engelleri kaldırın, artık birleşsin eller. Gülmek zamanı şimdi, gülünce açsın güller, engelleri kaldırın, artık birleşsin eller.